Gemim. Olamaz. Olamaz gemim. Sana çok üzülüyorum. Buradan kaçmam gerekiyor. Umarım yakınlarda iyi insanlar vardır. Umarım. Yağmur çok fena yağıyor. Canım da acıyor. Olamaz. Gemim. Seni özleyeceğim gemim. Çok özleyeceğim. Ben bir kaptanım ama bir kaptan gemisini nasıl böyle bırakır? Değil mi? Ama hayatta kalmam için gereken koşullara gitmem lazım. Umarım buralarda bir yerde ev bulurum. Karnım çok acıktı. Orada bir ev gördüm. Umarım sahibi iyi biridir. Umarım. Ah, canım çok acıyor. Ah canım. Oh, ne güzel bir ev. Umarım sahibi bana iyi bakar. İlk günü ona göstermeden geçirmeliyim. Saklanmadan geçirmeliyim. Ah. Hava gürledi. Olamaz, fırtına geliyor birazdan galiba. Hemen kaçma. Hayvanlar. Çok acıktım. Çiğ de olsa biraz yemek yemeliyim. Acıktım. Kusura bakma inek veya tavuk. Sizi öldürmem gerekiyor. Olamaz. Kaçmayın, gel buraya. Gelin buraya. Siz inekler. Evet. Karnım çok acıkmıştı. Şimdi yemem lazım. Çiğ de olsa bunu yemeliyim. Tamam.
Ah dostlarım. Jungle. Keyfi yes. Bir günü çok yorgunum. Kafeye kimse de gelmiyor artık. Hiç işlemiyor burası. Ah. Birazcık ısınayım. Gidip hayvanlarıma bakayım. Dın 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 dın. Her yerim ağrıyor.
Tamam.
Ha, merhaba. Boncuk. Ah, Boncuk nerede? Boncuk. Boncuk nerede? Boncuk yok. İneğin adı. Boncuk. Boncuk nerede? Boncuk.
Boncuk.
Boncuk neredesin? Boncuk.
Dur. Şu anda tamam.
Çok yoruldum. Bugün yatmalıyım. Boncuğu yarın ararım. Dostlarım. Jungle. Artık yatmam. Kapıyı kilitleyeyim. Jungle hadi siz de yatın. Çok uykum geldi. Artık çok yakılı yaşlandım. Bana bir yardımcı lazım aslında. Pencereye de kapatayım. Of, ben ne yapacağım?
Kalacak bir yere ihtiyacım vardı artık. Ve ben de kapı kilitli olduğu için burayı buldum. Bura güzel bir yer olmasını umut ediyorum. İçinde kalacağım. Biraz ısınmam gerek. Sonra da yatırayım. Evde acaba kimler var? Yaşlı biri olabilir çünkü yaşlı sesleri geliyor. Hadi. Uyuyalım artık. Uyuyayım daha doğrusu artık. Yatmam gerekiyor.
Şey dur bir.
Hı? Ay, yatmam gerek. Artık. Yattım.
Ah, gel Jungle içeri. Hadi biz de yatalım artık. Çok yoruldum bugün. Bir şey yapmadım ama yaşlılığımdan dolayı çok yoruldum. Gel. İyi sen orada yat. Hadi iyi geceler dostlarım.